Kalp oynar. Mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Göz kayar namahreme. İstiğfar edeceksiniz. Biz yanlışlara müsait yaratıldık. Mücadeleyle inşallah kazanacağız. Düştük, tövbe edeceğiz. Kaydık, toparlanacağız. Yanlış gittik, tekrar fabrika ayarına döneceğiz inşallah. İlahi navigasyona göre cennete doğru bir daha toparlanacağız. İşimizin adı ne arkadaşlar? Ömür boyu bu imdan sürecek. Salı gününü kaybettik, çarşambayı kazanacağız. Recep ayını beceremedik, Şaban'ın inşallah hakkını vereceğiz. Gençliğimiz uçtu gitti, orta yaşlılığın. Eyvah, o da karambol. O da işte çoluk çocuk parayı piyasa mafyaya düştü, kredi aldı, onu sattı, bunu batırdı derken böyle telaş, panik işte çoluk çocuğun evlenmesiydi, <laughs> boşanmasıydı. O da kaçtı. Dedeliğimizi becereceğiz. Neneliğin hakkını vereceğiz. Kalın okuma gözünü alacağız, pencere kenarına oturacağız, hatimleri indireceğiz. Gelene güleceğiz, gidene güleceğiz. Ağzımızdan bal, yüzümüzden nur fışkıracak. Dedeliğimizin bari hakkını vereceğiz. Yine böyle şom dilli, yine böyle turşu suratlı, ölümü beklenen bir türlü kurtulmadık şu MORUK gibi Marokko, yani Fas. Bunu dedirtmeyeceksin. Evin en sevimlisi kim denildi de dedem diyecekler. Evin en sevimlisi etleri sarkmış böyle nenem diyecekler. Girene dua edecek, çıkana dua edecek. Eline sağlık yavrum, Allah razı olsun gelinim diyecek. Dedeliği bari becerin. İki nefeslik ömrünüz var. İki atımlık barutun kaldı. Bitti depo. Geri dönüşte yok. Kentsel dönüşüm yok. Ölümsel dönüşüm var. Mezarlık dönüşümü var. Gidiyorsun. Ya iki nefesin kaldı bacım. Hacı anne, hacı baba. Ya iki nefesin kaldı ya. Şu hacı hanıma bir sarıl, hacı hanım bir elini öp. İki ihtiyar hala inat sürüyor. Hala oğlunu bağışlayamıyor. Kabrime bile gelmesin diyor. Yapmayın ya. Allah'a dönün iki damla gözyaşı. Kullara açın kucağı, ağlayın, onlara da ağlayın, sızlayın. Zaten yaşlar duygusal olur, dokunmatiktir. Basit bir olaydan dolayı hüngürdemeye başlar. Değil mi? Kazanacağız biz. Biz kaybetmeyeceğiz.